Merhabalar dostlar, arkadaşlar on Temmuz iki bin yirmi beş tavan ve taban olan hisselere şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar, nedir ne değildir. Bu arada arkadaşlar oransal olarak bakacağım zaman kaç gün tavan veya taban gidebilecek oranları görebilmeniz için aşağıda arkadaşlar katıl butonundan destek bir, destek iki, destek üç veya şu ise arkadaşlar paketlere üye olursanız aşağıdaki katıl butonundan YouTube'daki arkadaşlarımız görebilirler. TikTok'taki arkadaşlarımız da profil sayfamdan abonelik kısmından arkadaşlar bu e, oranları görme imkanı var eğer oradan girerlerse. Şimdi baktığımız zaman Emkel arkadaşlar tabanda üç milyon sekiz yüz kırk üç bin adet var. Son yedi günlük işlem hacmi sekiz küsür milyon. yüzde kırk altılık taban, bakın dip olma ihtimali var. Çok yüksek bir oran değil, onu söyleyeyim ama tabii eksi olmayacak anlamına gelmiyor. Veya tavan olmayacak anlamına gelmiyor. Sadece istatistik gibi bilgidir arkadaşlar. Naten'de beş yüz otuz sekiz bin adet tabanda var. Ral, Ral Yatırım Holding'de de otuz dokuz bin adet var gözüküyor. Tavana baktığımız zaman arkadaşlar P S D D C'nin tavanda yani zirvede on iki bin adedi var gözüküyor. Son yedi günlük işlem hacmi yüz elli sekiz bin lot. yüzde yedi nokta altılık bir oran var. Oldukça düşük oran. Sadece bu hisselerden arkadaşlar bir tanesi yarın tekrar tavan olma ihtimali var. Onu da söyleyelim. S M R V A'nın beş yüz bir bin adet, P R K'nın beş yüz on iki bin adet tavanda adedi var. Adesa'nın yirmi milyon, İ H A Ş'nin bir milyon beş yüz bin, Burçe'nin beş yüz yetmiş üç bin, Kredi Factoring dokuz bin, Europower üç milyon yedi yüz seksen bin, Bagfaş üç milyon üç yüz seksen sekiz bin, Gedik bir milyon yüz bin, Eukyo üç yüz on iki bin, Gündoğdu yüz kırk yedi bin, Tektu iki milyon adet, Invo üç milyon üç yüz bin, İşkur bir adet, Dagi üç milyon altı yüz, Peker Gayrimenkul yüz yirmi üç bin ve P S T D C'de arkadaşlar on iki bin adet tavanda bekleyen adetleri var gözüküyor. Dediğim gibi arkadaşlar şu oranları görmek için aşağıdaki katıl butonundan YouTube'daki arkadaşlarımız üye olabilir. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diyorum, sağ olasınız.